Canlı portre. Bakamam, bakamam yüzünüze, gülemem, söyleyemem. Aldırmayın, aldırmayın bu perişan halime. Bilir misiniz, üstüm başım neden, neden hep içki kokar? Neden, neden gözlerim dalgın ufka bakar? Göz kapaklarımın şişliği, ellerimin titreyişi neden? Neden bu sarhoşluğum bilir misiniz? Gelmeyin, gelmeyin üzerime, söyletmeyin beni. Dünkü beyefendi, bugünkü serseri, durmadan içen, için için ağlayan, dudaklarınızla şekil verip, ellerinizle çizdiğiniz bu derbeder, canlı portre sizin eseriniz, sizin eseriniz, sizin eseriniz, sizin eseriniz, sizin eseriniz, sizin, sizin.